Kemerli köprüler yapılması talimatını verdi. Kemerli köprü tasarımında coğrafi özellikler dikkate alınacak.
Kastamonu, Sinop ve Bartın'da selde çok sayıda köprü yıkıldı. Osmanlı döneminden kalma kemerli köprülerse dimdik ayaktaydı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da sel bölgesini ziyaretinde bu duruma dikkat çekti. Yıkılan düz tasarımlı köprüler yerine sele dayanıklı kemerli köprüler inşa edilmesi talimatını verdi.
Betondan öte bunları inşallah taş köprü olarak da kemer köprüyü yapıp bunların köprü altından gitmelerini de sağlamış olacağız.
Uzmanlar kemerli köprülerin eğilimli yapıları sayesinde asırlardır sayısız sele direndiğine dikkat çekti.
Aslında köprünün malzemesi değil, köprünün iç açıklığı önemli. Eski köprülere bakarsak akış kesitinin geniş olduğu kesimlere yapılır. Dolayısıyla suyun akış hızını arttırmayacak, köprü ayaklarında oyulmayacak bir tasarım tipi seçilir.
Uzmanlara göre düz tasarımlı köprüler yıkılmakla kalmadı, selin yıkıcı etkisini de arttırdı.
Köprü, menfez ve benzeri sanat yapılarının tasarımında tip kesit kullanıyoruz. Tip kesit kullanması buralarda da görüyorsunuz köprülerin yıkılmasına sebebiyet veriyor. Köprü ayaklarında bir daralma veya da kesitte bir daralma söz konusu olduğu zaman yüksek taşkınlarda geride bir taşkın debisi oluşmasına sebebiyet veriyor. Köprünün arkasında biriken su sağ ve sol sahilde büyük taşkınlara yol açabiliyor.
Yeni köprü tasarımlarında coğrafi özellikler de dikkate alınacak. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı uzmanları geçici köprülerin yerini alacak kemerli köprüler için hazırlıklara başladı.